Kızın doğum günüydü ama teyzesi ona kase fırlattı. Umutsuzca evden kaçtı, sahilde tek başına doğum günü kutladı. Mumları yaktı ve dilek tuttu. Teyzenin evinden taşınmak için iş bulmayı ve onu koruyacak bir erkek arkadaş istedi. Aniden bir adam önünde belirdi. 1000 yıl sonra ilk kez bir insan onu çağırmıştı. Elindeki kara buğday çiçeklerini kıza verdi, tavuk dükkanında iş bulacağını söyledi. Sonra duman olup kayboldu. Kız umutla tavuk dükkanına iş başvurusu yaptı ama bütün gün reddedildi. Adamın sahte olduğunu düşünürken yanındaki çöp kutusu aniden alevlendi. Hızla söndürdü. Anında adam tekrar çağrıldı. Meğer sadece ateş çizmesi gerekiyormuş. Hatta telefondaki mum emojisi bile adamı yanına getirebiliyordu. Kız bunu komik buldu. Ama adam şakalardan rahatsız oldu. Ayrılmaya hazırlanırken kız kolunu tuttu. Adam çok şaşırdı. Çünkü 1000 yılda hiçbir insan ona dokunamadı. Adam doğaüstü kimliğini açıklayarak onu korkutmaya çalıştı ama kız hiç korkmadı. Bunun yerine boynundaki işareti gösterdi.